Çekerdim.
Yani ben mesela hayatımın en şeyini çok konuşulan bir ismi sen iyi bir kızsın <laughs> çekmezsin dedi diye çekmedim. Çok pişman oldum.
Kim?
Aa,
Ondan sonra da
Ne?
ciddi misin?
dedim ki bundan sonra herkes çekerim.
Ne? Söyle, kim o?
Kimdi?
Kimi gördü?
<laughs> Birini gördüm, söylemeyeyim şimdi.
Hadi söyle ya.
Barıştılar, arabamız.
Barıştılarsa da işte gayet iyi mutluluk haberi vereceksin yani.
Barıştılar, söyle. Ha, o ara böyle ayrıyken hayatına birini almıştı.
Hayır hayır. Ayrıyken başkasını da gördüm. Arkadaşım olduğu için de o anlık boş bulundum, çekmedim. Mesela şimdi olsa acımam. O bana tecrübe oldu.
Yakın zamanda mı ayrılardı?
Dedim ki Esra'cığım yaptığın işten dolayı senin bunu çekmeme şansın yok. Çünkü 2 gün sonra da inkarlar, bana cevap vermemeler <laughs> dedim ki bu sana ders olsun.
Yalan diyecek. Kim ya? İpucu ver biz bulalım.
Ha, size ben reklam ünlü yani çok konuşuluyor o anda gündemde.
Ünlü birisi mi? Çok ünlü birisi mi? Şu an gündemde mi?
Her zaman gündemde birisi. Çekmedim mesela, pişman oldum. Ondan sonra da gördüğüm her ünlüyü eğer ki yanında birileri varsa ben çekerim. Almayın beni <laughs> mekanınıza, çekerim ben.
Böyle bir fırsat kaçırdığımız oldu mu?
Hayır, düşünüyorum ben şimdi.
Ben onu düşünüyorum.
Yakın zamanda mı ayrılardı onlar peki?
Bak niye ona takıldınız ya? Şu
Tamam, çünkü cazip olan o.
Kim olduğunu merak ediyorum.
an hayatını düzene soktu. O yüzden bir şey söylemiyorum. Sen iyi bir kızsın, sen çekmezsin dedi.
O zaman düzensiz miydi hayatı?
Evet, o sıra ayrıydı hayatındaki insanla. Ve ben gördüm. O sıra saçlar rengi değişmiş falan, anlaşılmıyor kim olduğu ve çok ünlü bir AVM'de geziyor. Ondan sonra çekmediğim için de 2 gün boyunca dizlerimi dövdüm. Daha da şu an artık Merve'yi gördüm, Merve'yi çekerim.
Ay bu Esra'dan korkulur yalnız.
Seni gördüm, seni çekerim. Seni göreyim yine çekerim.
Şeker.
Şeker. Bizi ancak çaycıda, çorbacıda falan görürsün ya.
Çekerim. Aynen.
Makyajsız halimizi zaten bütün gün makyajsızız.
Ha, evet, bütün gün öyle dolaşıyoruz.
Öyle bir
Ay.
Ay dur, şimdi haberi, yeni haberi verirken biz arada ağzından azıcık laf almaya çalışalım.
korkumuz da yok zaten.
Efendim. <laughs>
Esra'nın bahsettiği efendim o ismi de öğrendik. Esra ne demişti biraz önce? Bir çifti gördüm. Kızımız o zaman sevgilisinden ayrılmıştı. Şimdi tekrar onlar bir araya geldiler. O kızımızı kiminle gördüğümü de asla söylemem diyorsun. İsimlerini de vermem, kimi gördüğümü de söylemem diyorsun.
Öğrendik.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten o dönem eşinden boşanmıştı. O boşanmanın ardından o arada bir basketbolcuyla ismi aşk dedikodularına karışmıştı.
E tabi sabah beni izleyenler <laughs> yazdı değil mi?
Basketbolcudan yalanlama geldi.
Ama yanlış basketbolcu üzerinde durduk.
Kadından yalanlama geldi.
Ama ismini de verin, zaten ortaya çıktı. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Kadından da yalanlama geldi.
Evet.
O da yalanladı.
Ay ayol ismini verin.
Hayır ismi sizin o düşündüğünüz isim değil.
Herkes anladı.
Neyse ya, boş verin ya, şu an arayı bozmuş olmak istemiyorum.
Tamam, basketbolcu dedik bilmem.
İsmi Selin.
Ha, <laughs> Ciğerimi ye canım benim. <laughs> Doğruyu söyle, ciğerimi ye.
<laughs> Doğruyu söyledim. Adı Selin. Soyadını söylemem.
<laughs> Doğruyu söyleyin, ciğerimizi yiyin.
<laughs> Daha ne diyelim?
Yani.
Gökhan'la o zaman boşanmışlardı ama zaten kabul ediyorlar. Gökhan'ın da hayatında başka biri vardı.
Tabii canım. Hayırlı olsunuzu alırım demişti.
Selin'in de, evet, Selin'in de hayatında vardı ve yaşı epey küçük bir basketbolcuydu ama yalanlamıştı sonra bu iddiaları.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çünkü o basketçi o basketçi değildi.
Çok alakasız bir basketbolcu üstünde durduk. Benim basketbolcu arkadaşımdan didik didik araştırdım o çocuğu.
Sen nerede gördün peki?
Bayağı bildiğiniz bu böyle hani Tarabya'ya gitmeden <laughs> iki durak önceki bir AVM'miz var ya.
AB. Ama AVM'de dolaştıklarına göre o zaman gizlisi saklısı yok.
Hayır ama işte o zaman yeni saçlar koyu olmuş ve çok güzel kamufle etmişti.
İstinye'de.
Maske takılıyordu. Şapka da vardı. Çok güzel kamufle. Bana dedi ki sen iyi bir kızsın çekmezsin dedi. Çekmedim. Ve mesela o benim pişmanlık noktam.
Pişmanlığı.
Neden çekmedim? Niye iyi bir kız?
El ele mi gördün onları?
Ben iyi bir kız olmak istemiyorum.
Şu an seni
Tabii tabii el ele yürürken yakaladım.
El ele görmüş.
izlerken de senin çok iyi birisi olduğuna bir kez daha kanaat getirmiş <laughs> oldu.
<laughs>
İkinci sana.
Artık iyi değilim. Hayır çünkü neden biliyor musun? Sonra bir şey oluyor mesela, soru soruyorsun cevap alamıyorsun. E şimdi ben seni koruyup kolluyorsam senin de bana arada bir jestin olması gerekiyor değil mi? Beni süründürmemen lazım sorduğum soruyla. O yüzden daha kimseye inisiyatif tanımıyorum.
Peki sana
Ha, sana bir jest, bir haber jesti en azından yapmadı bunun karşılığında.
Bir şey yap, hayır en azından konuşulurken sorduğun soruda sana cevap vermeli değil mi mesela? Şimdi ben sana desem ki kaç yıllık arkadaşımsın Müge, bunu görmezden gelir misin?
Haklı.
Sen de tamam dedin. 2 gün sonra başka bir konuda yine ben konuşuluyorum ve sen bana soru soruyorsun cevap vermiyorum. Demez misin? Ben seni orada...
Öyle çok nadir var biliyor musun?
Evet.
Öyle ünlüler.
Peki.
Biz mesela şimdi yakın zamanda demeyeyim, birinin boşanma haberini öğrendik. Yayın sırasında geldi ve yayın sırasında da o kişiyle yazışıyoruz. Bize şöyle bir şey rica etti. Daha henüz kızımın haberi yok.
Ha,
Ha tabii.
Evet, kızımın haberi yok ama bu eninde sonunda duyulacak.
aynen.
Siz bu haberi bugün vermeseniz, yarın verseniz olur mu?
Ne olacak?
Ben de zaten kimseyle hiçbir şey paylaşmayacağım dedi.
Evet.
Sözünde de durdu gerçekten.
Ha, yani evet işte mesela o bir şekilde inisiyatif kullanabilirsin.
Ya da kaç kişiyi, hadi burada açıklıyoruz her şeyi, birkaç kişiyi de bir ağır bir rahatsızlığa yakalandığını öğrendik. Onlar da şimdi hayatta değil bir tanesi.
Evet.
Eğer dedi bunu söylerseniz tiyatromun perdeleri kapanır. Tek moralim şu süre içinde ayakta durmak için hiç yapmadık.
Ay, çok çok evet.
Öyle haberleri yapmanın hiçbir faydası yok.
Yok.
Yapmamakla da gurur duyuyoruz yani.
Evet işte hani
Vallahi öyle.
Evet.
bazen insanlar bazı konularda anlayış gösterebilir. Çünkü sonuçta hepimiz insanız.
Kişi kendi açıklarsa söyleyebiliriz.
Ama dediği çok doğru. Şimdi sen birine bir jest yapıyorsun. Bir haberi görmezden geliyorsun. Onun karşılığında da o kişinin sana bir jest, haber jesti vermesini beklersin.
Yani evet en azından sorduğum soruya cevap versin mesela.
Peki sen aynı zamanda hani magazin yorumu yapmanın ötesinde de ünlü bir figürsün.
Hiç arkadaşlarını kayırır mısın? Örneğin Demet Akalın'la ilgili bir şeyi gördün. Demet Akalın'ın haberini nasıl vereceksin? Demet'i sinirlendirecek bir şeyi yakaladın demek ki.
Yani hayır. Bir kere biz kendi aramızda da zaten bunu konuşuyoruz. Aa, onu yapmayaydık iyiydi diye zaten söylerim.
Hı.
Ama yayında kayırır mıyım kısmına gelince ne yaptığına bağlı ya. Yani genelde kayırırım. <laughs> Yalan söylemeyeceğim.
Genelde kayırım, gördün mü?
Yani şimdi neden kayırırsın? Sonuç itibariyle ailenden biri gibi düşün.
Evine girip çıkıyorsun.
Ailenden birini korumaz mısın?
Tabii.
Sonuçta kaç yıllık bir kardeşlik, arkadaşlığım var.
Tabii.
Doğal olarak onu koruma güdüm benim zaten bu bütün arkadaşlarıma karşı var. Aşırı korumacıyım. Yani ailemden de şeyim o. Herkese karşı öyle. Yani genel yapım bu benim. Çocuklukta 3 yaşındaki fotoğrafımda bile kardeşimi şöyle tutmuşum. Yani o koruma güdüm var. Ama mesela Demet bir şey yapsa, ah bu keşke böyle olmasaydı zaten derim yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada senin yorumculuğun o zaman tartışılır. Sen Demet'in yaptığı yanlışa yanlış demiyorsun.
Yo, ben onun yüzüne derim.
X kişinin yaptığı yanlışa yanlış diyebiliyorsun.
Hayır, yayında mutlaka derim. Burada bunu yapmasaydık iyiydi derim yani. O kadar da hani sonsuz fütursuz koruma kimseye yapamam yani. Neyse onu söylerim. Zaten yayında söylediğimi ona da söylemişimdir.
Hiç yayında söyleyip de onu kızdırdığın oldu mu?
O da tepki vermez. Yok. Aa. Yani o oldu mu bilmem, kızdın mı hiç bana, hiç hatırlamıyorum şu an.
Sevgili Demet, biraz önce Esra Demet mesaj attı dedi. Aman okuma derken kesin dedik bize giydirmiştir şimdi. O anlamda okuma dedik. Biz seni seviyoruz, bunu bil.
Evet.
Onu söyleyelim öncelikle.
Tabii ki her zaman.
Ama niye hemen böyle düşündün mesela orada da?
Hayır, Demet'in öyle düşünmesi ilginç geldi bana. Demiş ya sana kızlar beni sevmiyor mu, Gülşen bana mı takık falan, öyle bir durum yok.
Ya hiç öyle bir durum yok.
Hiç öyle bir şey yok.
Kimseye de takık değiliz.
Kimseye takık değiliz.
Rahatız yani.